İç düşmanla dış düşman arasındaki fark 2. Yazı sohbetimizi tarihsel yönde dersi ibret içeren birçok hadiseyi kapsamını alan bir başlık altında sürdürüyoruz. Ki yazı serimiz oldukça devam edecek. Çünkü iç düşmanla dış düşman arasındaki fark gözetilmediği sürece toplumlar ve ülkeler hiçbir şekilde istiklali, istikrarı ve istikbali sağlayamazlar. Nitekim tarihe baktığımızda İslam dünyasını sarsan, Memalik-i İslamiye'yi küfür dünyasına peşkeş ettiren, İslam coğrafyasını en katmanlı şekilde bölen içteki düşmanlar olmuştur. Ve bu içteki düşmanlar da hep Batı'nın sömürgeci devletinin namı hesabına yapmıştır. İngilizlere, Fransızlara, İtalyanlara İslam coğrafyasını sömürebilme imkanını, ülkelerin yönetimsel yöndeki iradesini peşkeş ettiren Osmanlı ordusunun bünyesindeki birkaç paşa adını taşıyan maşalar olmuştur. Bu münafıkların elleriyle sözde anlaşma diye ifade edilen imzalarının sayesinde yıkımlar gerçekleşmiştir. Nitekim kahraman Anadolu mücahitleri sayesinde Kurtuluş Savaşı'nda canhıraşane mücadeleyle zafer elde edildi. Özellikle Yunanlar denize döküldü. Elbette ki bu tarihi zafer inkar edilmez bir gerçektir. İngilizler ve Fransızlara karşı da o kahraman mücahitlerin iman gücü cihadıyla yapmış olduğu mücadele sayesinde istiklalimiz, Kurtuluş Savaşımız taçlandırılmıştır. Ama ve lakin ne yazık ki Kurtuluş Savaşı sonrasında sahada kazanılan masada kaybedilen bir döneme evrildi. Sömürge devletler önceden planladıkları tezgahları devreye sokarak içimizdeki münafık tıynetli emperyalist uşaklarını harekete geçirdiler. Dünya emtiyası adına tüm değerlerini İngilizlere ve Fransızlara beş para eden münafıkların en büyük tahribatı Lozan denilen hezimeti zafer diye yutturularak altına imza atmaları oldu. Milyonlarca kilometre karelik topraklar emperyalistlere teslim edildi. İslam coğrafyası koca Osmanlı İmparatorluğu dile kolay 740 bin kilometre karelik alana sıkıştırılarak mahkumiyet verildi. Hazin olan şudur ki, İslam dünyasına tüm bu yapılan içteki ihanetliklerin müsebbipleri de kendilerini kurtarıcı, kahraman olarak göstermeleri olmuştur. Çünkü yapılan tüm planların özeti bunu gösteriyor. Bakınız, Çağın Allamesi Üstad Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin İşaretül İcaz isimli kitabında tüm bu yaşanan hadiseleri İslam tarihinde yaşanan olayların ışığında bir ölçüde nakış gibi anlatmaktadır. Kur'an, küfrü temsil eden müşrikler ve kafirler hakkında iki ayetten sonra gelen ve böylesi münafıklar hakkındaki 12 ayetin başlangıcında şöyle bir tarif yer alıyor. Bakara suresinin 8. ayeti.
Bakınız, münafıkları mealen şöyle tanımlıyor. Ve insanlardan öyle kimseler vardır ki gerçekten inanmadıkları halde biz Allah'a ve ahiret gününe inanıyoruz derler. Oysa ki inanmıyorlar. Hem Allah'ı hem de inananları yanıltmaya, aldatmaya çalışıyorlar. Bu kisveyle, bu ünvanla, bu markayla toplumun içinde çok büyük tahribatlara neden olmaktadırlar. Özellikle siyaset aleminde çok büyük tahribatlar yapıyorlar. Siyaset dünyasında, medya dünyasında, bazı mevcut gizli oluşumlar dünyasında aynı ünvanla planlarına devam eden münafıkların tehlikeleri toplumu sarsıyor, dejenerasyona uğratıyor, ahlaki çöküntülere neden oluyor. Bakınız, Üstad Bediüzzaman'dan soruyorlar. Kafirlerin zemmi hakkında yalnız 2 ayette iktifa edilmiştir. 12 ayetin hülasasıyla münafıklar hakkında yapılan itnap, uzunca anlatım neye binaendir? O büyük üstad şöyle cevap veriyor. El cevap, münafıklar hakkında itnabı, uzunca anlatımı, yani tatvili icap ettiren birkaç nükte vardır. Birincisi, düşman meçhul olduğu zaman daha zararlı olur. Kandırıcı olursa daha habis olur. Aldatıcı olursa fesadı daha şiddet olur. Dahili olursa zararı daha azim, büyük olur. Çünkü dahili düşman kuvveti dağıtır, cesareti azaltır. Harici düşmansa bilakis asabiyeti şiddetlendirir, salabeti arttırır. Nifakın cinayeti İslam üzerine pek büyüktür. Alemi İslam'ı zelzeleye maruz bırakan nifaktır, münafıklıktır. Bunun içindir ki Kur'an-ı Azimüşşan ehli nifaka fazlaca teşniat, kötüleme ve takbihatta bulunmuştur. Çeşitli kötüleme ifadelerini telaffuz etmiştir ve onlarla münafıkların büyük çapta tahribatları hakkında portrelerini çizmiştir. Sevgili izleyiciler, bir önceki yazımda da ifade etmeye çalıştığım gibi bundan 20-30 sene evvel olup biten bazı hadiselerin ipuçları ortaya çıkmıştır. Ne yazık ki liberal demokrasi adını taşıyan bir anayasa, bir mevcut sistemin varlığı her ne kadar kendini sureti haktan gösterip kurtarıcı olarak kendini lanse ediyor ve öyle tanımlıyorsa da ama heyhat, hiç de öyle değil, tam tersine suçlu daima elini kolunu sallayarak rahatça dolaşıyor. Mağdur ve mahzun olan, zarara uğrayan insanlarsa daima hayal kırıklığına uğratılıyor. İşte bu hazin tabloya da hak ve adalet deniyor. Sevgili izleyiciler, ülkemizde ve bu coğrafyamızda yıllardan beri milli sermayeden yapılan bunca harcamalar, milletin alın terinden dökülen vergilerle oluşan bütçeler terörle mücadele adına harcanıyor. Elbette ki harcanacak, elbette ki iyi niyet var ama ve lakin sorunun çözümü noktasında o iyi niyet yalnızca yetmiyor. Zira o iyi niyetli insanlar yönetimi elinde tutan insanları tam kontrol altına alamıyor.
Çünkü devletin iyi niyetinden, maddi imkanlarından, ekonomisinden faydalanan birçok çeşitli ideolojilerle donatılan iç düşmanlar var. Hele hele devletin resmiyeti bünyesinde yetiştirilip üniformaya kadar ulaşan nice hıyanet şebekelerini bu ülke gördü ve ne yazık ki DHKPC'sinden tutun da FETÖ'süne kadar, ki FETÖ'sünden tutun da PKK'sına kadar ve sayabileceğimiz nice yasa dışı örgütlere kadar ki say say bitmez. Ama hepsi görülen lüzum üzerine devleti içten vurmuşlar, halkı mağdur etmişlerdir. Elbette ki bunların bir dakika bile bu memlekette yaşamaması gerekirken ne yazık ki uzun ömür yaşamışlar ve çok büyük çalışma hürriyetiyle kendilerine özgürlük alanları yaratarak palazlanıp büyümüşlerdir. Ve hatta karşılığında da bilakis mükafatlandırılmışlardır. Bunları yıllardan beri yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz. Ama kime söylüyorsun sorusuna da bir türlü cevap alamıyoruz. Bakınız gazeteci yazar Mustafa Müftüoğlu, Cumhuriyet Döneminde Önemli Olaylar isimli kitabının özetinde şöyle diyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun hatta Cumhuriyet dönemimizin pek çok olayı karanlıktadır. Öyle ki maalesef günümüzün Türkiye'sinde tarih anlayışı merhum Ahmet Cevdet Paşa'nın tarih ilmi çok gerekli ve faydalıdır demesi çok önemli. Tarih topluma geçmişin olaylarını, okumuşlara da o olayların iç yüzlerini öğretir. İşte karanlıkta kalan bu noktaları aydınlatmak tarihçilerimizin görevidir. Değerli gazeteci yazar Mustafa Müftüoğlu da tam bir tarihçi şuuru içinde ve ilmin ışığında bu esrarengiz olaylar üzerindeki sır perdesini kaldırmaya imkan el verdikçe aralamaya çalışmıştır. Geleceğin emniyeti, teminatı geçmişi iyi bilmekle mümkün olacağından tarihin önemini bu kitapta kaleme almıştır. Tarihimizi kirleten, insanımızın zihnini bunaltan nice hainlerin varlığı, 27 Mayıs Harekatı'na müteakip Yassıada'da kurulan olağanüstü bir mahkeme Menderes'i idam etmiştir. Daha bundan önce de tek parti şeflik ve dipçik dönemindeki olup bitenlerin haddi hesabı yok. Allah izin verirse, ömür devam ederse biz siz değerli dostlarımızla tüm bu olup biten pislikleri anlatacağız, deşifre edeceğiz. Affınıza da sığınarak pek tabii ki birçok haramzade itlerinin de ipliklerini pazara çıkaracağız. En derin saygı ve sevgilerimle.